Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel yeni bölüm etiketini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümü etiketi Aşığım etiketiyle yepyeni karelerini paylaştılar. Ben de sizler için Emanet dizisinden çok güzel yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Hiçbir yerde görmediğiniz Yaman ve Seher'in çok güzel karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalıp videolarımı izleyin. Sizler için yepyeni özel kareleri sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın.